We're gonna need more barbarians.
Clash Giller kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Yeni güncelleme sızıntıları ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün gelen yeni güncellemenin ilk paketi şu anda oyuna dahil edildi. Gördüğünüz gibi köyümüzde artık bir yıkık gemi enkazı var. Tahminimizce bu enkaz oyuna ilk başladığınızda gelen klan kalesi gibi olacak. Bunu tamir edip tam olarak tamir edildikten sonra ne yapılacak tam kesin net bir bilgi yok. Bunun içine asker bindirildiği gösteriliyor bazı forumlarda, bazı sitelerde. Fakat tam olarak net bir bilgi yok. Dediğim gibi ganimet aratmaya gönderebilirsiniz askerleri. Haritalarda değişiklik yapabilir. Çünkü Supercell artık ne yapacağı tam olarak kimse kestirebilmiş değil. Çünkü bugüne kadar gelmiş geçmiş en büyük güncellemeyi yapacaklarını söylüyorlar. Tabi bundan da çok şey bekliyoruz ve elimize geçen yeni bilgiler var. Gayet açıklanabilir şekilde kaynaklarımız çok sağlam. İnşallah yüzümüz kara çıkmaz. Kaynaklarımıza her zaman güveniyoruz. Zaten güvenmemiş olsak kanalda paylaşmayız. Hemen geçelim. Bakalım ne gibi bilgiler var. Gördüğünüz gibi şu anda 2017 güncellemesi diyor. Mayıs ayında gelecek, yani bu ay içinde gelecek. Fakat tam olarak belli bir tarihi yok. Gemiyi de gönderdiklerine göre yavaştan başladılar. Tek seferde gelebilir güncelleme. Tek seferde gelirse köy binası 11'deki gibi bütün gün köyü, oyunu kapatabilirler, bakıma alabilirler. İki aşamalı da gelebilir. Tam net bir bilgi yok. Bakalım neler geliyormuş. İlk olarak sonunda Supercell büyük toplu güncellemenin gizli paketlerini yayınladı diyor. Bazı forumlarda bu güncelleme bilgilerine ulaşabilirsiniz.
Bu güncelleştirme oyuncuları oyundan çıkarıp geri getirmek için hazırlandı. Yani oyunu bırakanları da geri döndürmeyi planlıyor. Supercell bayağı bir oyuncu düşüklüğü yaşadı. Sonrasında getirilen Clash Royale'de geçip Clash of Clans'ı bırakan birçok oyuncu oldu. Oyundan artık zevk almayıp bırakan da birçok kesim oldu. Yani Supercell şu anda çok para kazanamıyor. Clash of Clans'ın eski gelirlerini elde etmeye çalışıyor diyebiliriz. Şimdi gizli bilgiler hakkında burada ve güncellemenin diğer güncellemelerden çok daha fazla değişiklik olduğunu burada da belirtmiş. Öncelikle köy binası 11'e gelecek güncellemelere yeni asker olarak başlık atmışlar. Hemen büyücü olarak geliyor. Daha önce klan etkinliklerinde, Clash of Clans etkinliklerinde buz büyücüyü bize sanırım yanlış hatırlamıyorsam yılbaşı etkinliğinde vermişti, evet. Bu sefer kalıcı olarak getiriyor diyor. Buz sihirbazı tekrar dönüyor ancak bu sefer kalıcı olarak duruyor. Kışlılık seviyesinde 13 mevcuttur. Yani 13. seviye kışla geleceğini belirtiyor. Toplam 3. seviyeye kadar yükseltebilme şansımız var. Last soğutma ile savunmaları dondurma zamanı diyor. Yani zaten tanıtım için gönderdiklerinde az çok hatırlıyorsunuz. Dev gibi sadece direkt ilk olarak savunmaya vuruyordu. Hemen yeni asker dediği karanlık iksir, yeni kaos üstadı, bu büyü çok etkili olur gelirse. Bu uçan mistik varlık karanlık kanal negatif enerjileriyle birden çok binaya aynı derecede çok modlu bir cehennem kulesine olduğu gibi zarar verecektir. Her birim konut alanı 40 olması nedeniyle klan kalesi takviyesi olarak bağışlanmaz. Büyü dediğim için özür dilerim. Bu lav tazısı gibi bir asker olacağı söyleniyor. Yani Clash Royale oynayanlar bilir. Oradaki cehennem ejderi gibi bir şey olacak. Canı diyor ejderhadan fazla ancak bir lav tazısından daha az olacak diye belirtmiş. Ayrıca bu birliğin diğer karanlık iksiri birlikler arasında en pahalı olacağı söyleniyor diyor. Yani üretimi karanlık iksir açısından bayağı pahalı olacağını belirtmiş. Büyü dediğimiz buydu.
Elixir artık kıyamet koparan birliklerinizi kıyamet büyüsüyle yeniden canlandırabilirsiniz. Dökülürken yapılan, yani ölürken yapılan bu büyü yarı çapı ve efekt süresi içinde ölmekte olan her birlik sınırlı bir süre HP tarafından, yani canları tarafından belirli bir süre canlı kalır. Bu büyü 3 büyü alanı alır ve çok büyük bir yarıçapa sahiptir. Öfke büyüsünden biraz daha büyüktür. Ancak çok kısa süreye dirilen birlikler sadece 15 saniye sürer diyor. Klon büyüsüne benzer bir büyü. Tahminimce net bir bilgi yok. Yükseltilen askerlerin canları, can miktarları arttıracaktır. Bu büyü, büyü fabrikası seviyesi 6'da mevcut olacaktır diyor. Not: büyü fabrikasına seviye 6'ya yükselterek bu büyü depolama kapasitesini diğer düzeylerin aksine artırın diye not düşmüşler. Hemen aşağıya doğru iniyoruz. Yeni duvar kırıcı seviyesi 7 olacak diye not düşmüşler. Pekka 6 seviyesi ufukta diyor. Seviye 8 okçu ve barbar ve goblini canlarını ve hasarlarını yükseltmişler. Yeni bir hava savunması eklenmiş. Tam net bir bilgi yok ne olduğuna dair. Normal bir hava savunması da olabilir. Farklı bir hava savunması da gelebilir. Yeni bir hava mayın ve hava bombası eklenmiş. Bunu bekliyorduk zaten, yeni tuzaklar geleceğini tahmin edebiliyorduk. Köydeki tuzaklar köy binası 11'e göre çok az kalıyordu. Hemen yukarı doğru çıkalım. Hava temizleme düzeyi 7. seviye. Bu hava patlatıcı düzeyi olması lazım. Ordu kampı seviye 9. Kamp başına artırılan birlik sayı kapasitesi 6'dır. Normalde beşer beşer artıyordu. Bu sefer 6 artacağı, 6 birim artacağı söyleniyor. Tüm duvarlar artık 12. seviyeye yükseltilebileceği not düşülmüş. Yani artık şu anda köy binası 11'lerin benim köyümdeki olduğu gibi full maksimum 75 duvar 12. seviyeye atabiliyordunuz. Artık toplam 300 duvarınızda 12. seviye, yani beyaz duvar olabiliyor. Balon seviyesi 8 ve lav tazısı 5. Yeni leveller. Büyü seviye 6, deprem. Büyü düzeyi 5'i dondurun.
demiş. Yani depremi de bu da tam açıklanabilir şekilde çevrilmemiş. Valkyrie seviyesi 6, cadde seviyesi 4 dedi. Cadı seviyesi 4 ve sihirbaz seviyesi 8. TH11 savunmalarının bazı görünümleri değiştirilir diye not düşmüş. Yani en son geldiğinde köy binası 11 geldiğindeydi sanırım. Hava savunmalarının falan görüntüsü değişmişti. Bunda da birkaç savunmanın görüntüsü değişecek diye not düşmüşler. Hemen kara iksir sondası seviye 7'ye yükseltiliyor. İksir toplayıcı ve altın madeni seviyeleri de 13. seviyeye yükseltiliyor. Köy binası 10'a gelen yeniliklerse karanlık büyüsü köy binası 10'da açılıyormuş. Şimdi düşmanın gizli tuzaklarını bu yeni tetik büyü ile açığa vur ve etkisiz hale getir demiş. Bir büyü kapasitesi 2 olan bu karanlık büyü, karanlık büyü fabrikasında fabrika seviyesi 5'te bulunur. Gerçekten çok etkili bir büyü olacak. Dev bombaları ya da güdümlü hava mayınlarını bu büyüyle açığa çıkarıp tahmin ettiğiniz boşluklara atıp onları aktif hale getirebileceksiniz ya da klan savaşlarında alt köylerden kalan bir hakkınız o tuzakların yerini belirleyip kendi köyünüze girerken, asıl saldırı yapılacak köyle girerken tuzağı aktif hale getirebilirsiniz. Patlatıp infila edebilirsiniz diyelim ve T10'da balon seviyesi 7'ye ve lav tazısı artık 4 mevcut olarak geliyor. Yani köy binası 11'deki leveller şu anda köy binası 10'a çekilmiş olacak. Şifacı 5. seviyeye yükseliyormuş. Yani köy binası 10'dan sonra şifacıyı 5. seviyeye kullanabilecekmişiz. Şifa büyüsü düzeyi 7, yani şifa büyüsü 7. seviye ve öfke büyüsü 6. seviye olacakmış artık. Bakalım diğer de oyun değişiklikleri. Bazı askerler için yükseltme maliyeti ve zamanı azaltmışlar. Çünkü yeni leveller geldiğinde biliyorsunuz hem oyunda en uzun yükseltme süresi 14 laboratuvardaki askerlerin, ondan ziyade maliyetlerini de düşürmüşler.
Hava bombası balonlara 1,5 kat hasar verir. Maksimum seviye ile birlikte paketlenmiş 2 hava bombası maksimum seviyedeki balon gruplarını anında öldürecektir diyor. Yani bu da tazı balon saldırılarını acayip şekilde etkileyebilecek bir uygulama. Yeni güncelleme. Yani düşünün, maksimum 7 balon grubunu anında çift dev bombaya oturmuş 2 level ikinci seviye atıcı gibi anında iskelete çevirecek diyor. Dev 7 ve 8 seviyeli hasar ve canı arttırılmış. Dev 7'nin ve 8'in cadıların zararı hafifçe arttı ve her seviyede eğitim masrafını 50 karanlık iksir oranında düşürmüşler. Goblinler artık klan kalesini en sevdikleri öncelik olarak hedef almayacaklarmış. Yani en son artık klan kalesine gideceklerini söylüyor. Yani klan kalesindeki hazineyi normal toplayıcı maden gibi görüp direkt goblinler klan kalesine doğru yöneliyordu. Ya en sona bırakacakları normal bir birim gibi görecek olabilirler. Savaş çöp çatanlık geliştirilmiş. Yani çöp çatanlık dediği savaş aramaları geliştirilmiş. Bakalım yeni değişiklikler demiş. Hepimiz oyunda yeni değişiklikler bekliyoruz. Ama tüm değişiklikler henüz ortaya çıkmadı ve sonraki gizli paket ilavelerde mevcut olacak diye not düşmüşler. 11-15 klan seviyesinde üyelik kapasitesi arttıkça klan ikramiyesi eklenmiş. Gerçekten devrim niteliğinde bir güncelleme bizi bekliyor. Klan kalesi için yeni uyku savunma düğmesi. Uyku modundayken birlikler düşman baskına karşı savunmazlar. Yani kahramanlarınızı uyutabildiğiniz gibi köye saldırı geldiğinde kahramanınızın ölmesini istemiyorsanız kahramanlarınızı uyku moduna alıp saldırıyı kahraman savunmadan atlatabiliyordunuz. Bunda da klan kalesine uyku moduna alabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir ayrıntı var. Ancak düşman birlikleri klan kalesini yok etmeyi başarırsa birlikleriniz ölür diyor. Yani klan kalenizi yıkarsa düşman içindeki askerlerle birlikte geçmiş olsun, üstüne toprak atmış oluyor düşman. Hemen Köyün dış mahalli artmıştır diyor. Yani bu da demek oluyor ki köy binası 11'deki gibi ikişer karo artmıştı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Aynı şekilde köyün genişliğini arttıracaklar. Tabi bu kadar güncelleme gelince bu kadar yeni birim getiriyorlar. Haliyle köyü de büyütmek zorunda kalacaklar. Acayip grafik yükselmesi olacaktır diye tahmin ediyorum. Oyunun büyüklüğü de genişleyecektir. Yeni gemi demişler. Bu gemi az önceki videonun başında gösterdiğim gemi. Bu gemi kaynak ve mücevherleri 24 saatte bir vazgeçirir. Oyuncu dileklerine göre herhangi bir kaynak veya mücevher seçebilir. Kaynakların miktarı daha yüksek. Belediye salonlarına artar. Tam olarak net bir bilgi yok. Net bir çeviri de olmamış. Yani çok bir şey anlayamıyoruz. Yorumlarınızı videonun altına yapabilirsiniz ve farklı düşüncelerinizi, farklı yerden duyumlarınızı videonun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Hazine kaynaklı kaynaklar bir klan üyesine bağışlanabilir. Köy kaynaklarına değil diye not düşmüş. Ancak bazı sınırlamalar vardır. Son gelen güncelleme bilgilerinde normal asker bağışı gibi normal asker bağışına tıkladığınızda orada altın iksir deposunu da gösteriyor. Yani altınla iksir de bağışlayabilirsiniz diye not düşmüşler. Tabii bunlar hakkında net bir bilgi yok yine. Şu anda son fotoğraflarda bunlar arkadaşlar. Battleship savaş gemisi aktif hale getirilmiş diye paylaşılmış. Taşları bağışlayın diye not düşmüşler. Az önceki söylediğim şey asker bağışına. Gördüğünüz gibi altın ve iksir deposu görünüyor. Bu nasıl olacak tam bir bilgim yok. Gece modu, köyü gece moduna çevirebildiğinizi söylemiş. Tabi bunlar varsayım arkadaşlar ama üstteki bilgiler kesin bilgi diye nitelendirebiliriz. Bunlar sadece varsayım. Yeşil taş sondası ve deposu. Bu da varsayım, çok geleceğini zannetmiyorum. Bu da varsayım.
Yeni kara kışla askerleri demiş. Yeni savunma için paralı bonus diye not düşmüş. Yani saldırıyı kazandığınızda size ekstra bonus verdiği gibi ya da kaybettiğinizde size hazine arabası veriyor. Bu da savunma için paralı bonus değilse köyünüze mesela saldırı yediniz, bir yıldız alamadı rakibiniz, %49'da kaldı yani. Rakip herhangi bir zafer kazanamadığı takdirde size bonus vermesi söz konusu. Bakalım bu da gelecek mi, tam bir bilgimiz yok. Ama yukarıdaki dediğimiz gibi asker seviyeleri ve yeni gelecek buz büyücüsü şu ana kadar elimize geçen en net bilgilerden biri. İnşallah yüzümüz kara çıkmaz diyerek ve oyunun zevkli haline geri dönmesini dileyerek klan savaşlarının hatta biraz daha zevkli haline geri çevirmelerini, eşit dengeleme, eşit rakipler getirmelerini sağlamaları için temennimiz o yönde. İnşallah daha iyi sonuçlar elde edeceğiz. Bakalım yeni gelen haberleri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olup videoları da beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.